Herkese merhaba. Selamun aleyküm. Nurten ne yapıyor? Canım pişi istedi ama bu çok değişik. Bu çok güzel oluyor. Bunu böyle açtıktan sonra incecik sigara böreği şeklinde de sarabilirsiniz. İçine bir şey koyarak sigara börekleri de sarabilirsiniz. Bunun içine ne kattım? Aslı'nın o arada işi vardı. Biraz geç geldi. 2 su bardağı ılık su. İçerisine bir paket neydi? Ya şey yaş maya. <laughs> Adını söyleyemedim. Ya bir şey ya onun adı neyse. Ondan sonra bir tatlı kaşığı tuz, bir tane yumurta, bir tatlı kaşığı sirke. Bakın. Ondan sonra bir su bardağı yoğurt ve ben biraz da yoğurdun suyundan kattım. Ondan sonra şimdi güzel bir şekilde bakın. Karıştırdıktan sonra şöyle kek kıvamında yaklaş aslında benim. Yapıyorum. Biz az bir yere gidiyoruz. Ben gelene kadar bu hamur kalkar. Güzelceme hem yağda kızart, istersen güzelceme sar. Sigara böreği şeklinde. Bakın. Ben hamuru güzel yoğururum ama. Aslı da inşallah benim elimden almış gerçi. Aslı daha güzel şeyler yapıyor da. Böyle. Az bir durdur aşkısı. Tabii ben Aslı gelene kadar yoğurdum. Az onun bir işi vardı. Bakar mısınız? Bakın. Çok şey bir hamur değil. Onu öyle söyleyeyim size. Sert bir hamur değil. Yumuşak. En sonunda toparladım. Azıcık bir elime yağ sürdüm. Toparladım. Gördüğünüz gibi bu şekilde yaptım. Ben bir yere gidip gelene kadar bu olur. O zaman evet, tekrar biz geldik. Çok mu yakınım?
Yok.
Emin misin? Böyle boyum posum, endamım. Değil miyim?
İyi.
Gittim geldim. Bakar mısınız? Bakın birlikte bakacağız. Birlikte. Ay maşallah maşallah nazar değmez inşallah. Yapıyorum. Deneyin. Çok değişik bir pişi bak. Bak deneyin, ben size söyleyeyim. Sirke var. Yoğurt var. ılık su. Bir de şunu söyleyeyim size. Ayranla da çok güzel pişiler oluyor yani. Yoğurdun suyuyla da çok güzel oluyor. Böyle bir iyice bir şey yapın, çalın. Çok güzel olur. Hay maşallah, ay maşallah, ay maşallah. Ay maşallah. Annemi çağırsana Ufuk, annem de görsün. Dur dur, annemi de çağır istersen. Çağır, çağır annemi. Şu hamuru bulamayanlar bile var. Biliyorum değil mi? Heh.
Allah. Ay maşallah. Bu arada ellerimi yıkadım. Söyleyeyim. Çünkü buraları topladım ettim. Ha, gerçi bunu da şey yapmama gerek yok. Ben ne yaptım biliyorum da gerçi. Heh, bismillah. Şöyle. İşte. Yoğurduk. Cıvık. Birazcık çok şey de yoğurmadım. Yağla da hafif toparladım. Bu şekilde. Bismillah. Evet, cıvık bir hamurumuz olacak.
Ben geçiyorum. Ha, şey demleyecek.
Otursaydın ya. Kahve yapacağız. Çayı demle. Tamam mı? Canım.
Tamam canım.
Şimdi ben bu hamuru ne yapacağım biliyor musun?
Söyle canım.
Yediğimiz kadar yapalım diyorum.
Sen
Gerisini dolaba atayım ben. <laughs> Yarın yaparım. Çok. Ama aşkım benim yemek yiyip çay içmem mi? Ben bunun hepsini nasıl yapacağım?
Tamam, Bir yana yiyeceğiz, bir yana yapacağız.
Çok iş. Kim yapacak?
Ha?
O zaman birazdan yaparız. Yemeğimizi yiyelim.
Tamam.
Sıcak sıcak böyle biz peynirli yiyelim.
Tamam.
Enes de şey yapacak. Yuvarlak yapacağım. Enes de böyle sarıyla falan koyuyor. Böyle alıyoruz. Yumuşak olacak bu. Ben bunu yağla açıp koyacağım. Ben çok unlamıyorum. Onda yağ da çekmiyor. Güzel oluyor. Lütfen deneyin. Sirkeli falan kıtır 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 güzel bir şeylerimiz. Bunu açarak sigara böreği bile yapabilirsiniz. Büyük yufka yaparak. O da çok güzel oluyor. Ama ben açıp da uğraşmayacağım. Ay, yumurta büyüklüğüyle dedim ya. Bizim evin önündeki yumurtalara benzettim. Şöyle yapınca bakın zaten yuvarlanıyor. Bakın, bakın. Ay canım birden bir şey isteyivedi. Bir de şaka maka Ufuk işe gidiyor ya. Sabahleyin mesela şuraya koyuyorum. Hiç kalkmıyorum. Mesela şey yapıyorum. <laughs> Götürüyor işte Aslı'ya veriyor. İşte meyve suyunu falan koyuyor. Ona koyuyor. Kendine koyuyor. Çıkıp gidiyorlar. Güya şimdi yerimden kalkmayayım diyorum. Şimdi size onu söyleyeyim. Tabii bunlar gidene kadar bunların <laughs> sesi, semirtisi beni öldürüyor. Bunlar saat 7'de evden çıkıyorlar. 7'de evden çıktıklarında tabii kalıyor orada Enes'in gitmesine 1 saat. Ben ne yapıyorum? Yatarım diyorum ama yatamıyorum. Ondan sonra ne yapıyorum? Ufuk.
Kalkıyorum. Enes'i güzel, Enes'e işte suda yumurta falan koyuyorum. Oğlum da oğlum. Ona güzel koyuyorum. Koyduktan sonra ne yapıyorum? Şuraya biraz daha un sepeydin, ne olaydı Ufuk, ne olaydı? Ondan sonra o gittikten sonra ben zaten o arada ben Enes giderken 8.30'da Enes evden çıkıyor ya.
Enes geldi de gelsin diye bak.
Ben Enes gidene kadar ben yatağın üzerini falan zaten kalkar kalkmaz yatağımı falan yapıyorum. Elimdir, yüzümdür yıkıyorum. Daha sonra çocukların yataklarını o arada yapmış oluyorum. Enes kapıdan çıkarken benim bütün işlerim bitmiş oluyor. Çünkü ben 2 günde bir temizlik bir köşe yaptığım için bu sefer güzelce yastığımı koyuyorum. Ondan sonra şey yapıyorum, güzel açıyorum. Mesela hangi haber? ATV falan olabilir. Fark etmiyor. ATV açıyorum genelde. Aman! Bir de bir bakıyorum, kalkıyorum ATV'de Müge Anlı bitmiş, hepsi bitmiş. Saat kaç oluyor? 1'e geliyor. Uyumuşum ben. Ondan sonra uyumuşum, kalkıyorum. 1'e geliyor. Tabii bunu her zaman yapmıyorum, haberiniz olsun. Bu aralar her zaman yapıyorum. Ufuk! Canım çayı demledin mi?
Demedi de aygaz olur.
Tamam gel buraya koy aygazı. Sonra ne yapıyorum? Kalkıyorum. Söylemesi ayıptır. Mutlaka yemeğimi hemen düşünürüm ne yapacağımı. Yine de 2-3 çeşit yemeğimi çıkartıyorum. Ondan sonra bazen de saat 4.30 gibi başlıyorum bazı yemeklerime. Ufuk gelene yakın. Çünkü çocuklar işte noodle yapıyor veya bir şeyler oluyor, yiyorlar veya annem getirmiş oluyor arada. Böyle yapıyorum. Ha orada koyuna falan gidiyorum. Bakıyorum. Böyle. Bazıları çok büyük oldu canlar. Canlar, onları böleceğim sonra. Al, al bakalım onu.
Ne?
Al onu. Ufuk ben demeden öğren oldu ki ben olmadım.
Yine nereye gidiyor?
Giderim bir yerlere belki.
Aa.
Heh, şimdi bunu alacaksın. Bu artık oldu. Bu birazdan alırsın, tamam mı? Al bunu. Bak. Kapımızda dursaydı. Sen yanlış yaptın. Çayı bu tarafa alacaktın.
Fark etmez.
İlk böyle yaptık. Çünkü Ufuk Bey'in Ufuk altını çok açmıyorsun şimdi aşkım. Pişi çok altı açık olursa olmaz. Ama böyle yavaş yavaş içi de şey olarak pişerse daha güzel olur. Şöyle buraya gelince hafif şurada şöyle yapacağım ve evet bismillah.
Arkamızı döndük. Kusura bakmayın.
Yağ sulu biliyor musun? Yağlar sulu.
Ya niye sulu olsun aşkım?
Yok yok, o konu değil. Yani şey olarak.
Evet, şeyde söylediler. Neydi onun adı? Haberlerde şey dediler. Yağlara bilmiyorum katılıyormuş. Yani hepsi yağ değilmiş. Aşkım çevirir misin?
Çevireceğim aşkım, az kızarsa altını görüyorum ben buradan doğru.
Ne gördün altında?
Bak kenarlardan böyle oluyor.
Ben seni buraya niye aldım Ufuk yanıma? Öğren.
Ben kocaya gidecek halim yok aşkım.
Nereye gideceksin?
Allah Allah. Ben öğrenmişi aldım o yüzden.
Almayaydın işte, almayaydın, beni almayaydın.
<laughs>
Almayaydın işte, öğrenmiş aldın ama. Olmuş. Biraz küçük yapıyorum. Heh. Lezzeti nasıl acaba? Aslında iç koyacaktım da şimdi birazcık çocuklara böyle yapayım. Dedim ya çocuklar yemiyor, içli yemiyorlar. Ya patates yiyorlar işte mesela. Ana dur dur dur. Geliyorum.
Yani.
Var mıydı?
Var, az altını açar mısın sen?
Ben hayır, altını açmayacaksın. Yavaş yavaş olacak. Ufuk sen bana dedim ki bak büyük soframı yap dedim. Bak böyle büyük açacaktım. Hemen böyle kesecektim. Üçgen üçgen. Çevir bakalım. Çevir bakalım. Heh, dur siz de bakın. Çevir. Heh. Koy üstüne. Bu arada pişileri ters koyma. Aman dur. Hep parmağım takılıyor. Dur. Yapma. Sakın. Geldi. Geldi. Bak gene oldu. Gene öyle oldu. Senin yüzünden oldu bu. Hanginizin nazarı değdi? He?
Hava alıyor işte orada.
Böyle yapınca yağ da çekmiyor.
Ufuk bıçak var mı canısı?
Nasıl bir şey istiyorsun?
Ufuk şöyle bir kurpu olacak. Keskin bir şey.
Keskin işte.
Ufuk o. Benim bütün bıçaklarım çok güzel adam kesiyor. <laughs>
Gel gel, olmadı olmadı olmaz.
Nasıl olur?
Kavga ederiz yoksa.
He? Şöyle yapacağım. Enes'in şeyini. Kaç hele? Ufuk bak. Aşkım pişi çok alt. Bak gördün mü? Bak geç. Ne yaptın aşkım?
Şunu al.
Nereye alıyorsun Ufuk olmayan şeyi? Heh. Bunlar Enes'in şeyine. Anladın mı? Ay bakar mısınız kalın böyle. Yapın. Heh.
Abla yardım etmiyor mu? He? Allah yardım etsin.
Ne yapıyorum ben sizce? Ne yapıyorum? Çevir aşkım. Daha büyük açacaktım. Ha benim sofram var da onu şey yapmak istemedim. Şimdi onun üzerinde yiyeceğiz. Soframı yapmadı bir türlü. Ha, ayakları falan her şeyi hazır da bir tek çakacaktı. Bir yere gittik geldik. Şöyle çeçili alıyorsunuz. Kaş çeçilini. Ama gerçekten deneyin bak bu tarifi çok güzel. Nasıl? Nasıl aşkım? Güzel mi aşkım? Ha?
Eline sağlık.
Bakın bir de şöyle de yapıyorum ben. Şöyle Enes'e hemen şöyle alıyorum küçük küçük.
Bulanmış gibi yapmışsın.
He? Şu şekilde getiriyorum.
Evet.
Şöyle şekil yapıyorum Enes'e. Bu şekilde de oluyor. Şöyle dudak şeklinde oluyor o zaman. Yani şöyle yapıyorum. Şöyle söyleyeyim size. Şöyle yapıyorum. Böyle aynı bohça yapar gibi. Enes'e yapıyorum ben. Şu şekilde küçük küçük beslenmesi şöyle katlıyorum. Şöyle şekil yapıyorum. Şimdi olunca ben size göstereceğim. Heh. Güzel mi aşkım? Ben yaptım. Gel. Şöyle yaptığınızda şekilli oluyor. Çıktığında ve beslenme için iki katlı oluyor. Şimdi Ufuk çıkarsın. Çok güzel oluyor. Enes'in beslenmesini şöyle yapıyorum. Bakın şöyle yapıyorum ben. Şu şekil katlıyorum. Şöyle de işaret yapıyorum. Şimdi size göstereceğim. Ablaları.
Şöyle elinizi yağlayın. Bakın. Şöyle, şöyle getiriyorum. Şöyle bastırıyorum. Bakın şimdi ablaları gösterecek. Şuraya koyup görsünler. Bakın hepsini yıkamıştım. Temiz oldu. Şimdi bunlar çocukların yemesi için. Şimdi göstereceğim size. Çok güzel oluyor. Bak öyle yapın. Şimdi ben onun bir de pişiş şeklini de size yakından şey ettireceğim. Bugün biraz daha sosyetik olayım diyorum. Karabükler nasıl konuşuyor Ufuk?
Geliyorlar, gidiyorlar.
He.
Yapıyorlar, ediyorlar.
<laughs> Ne diyorlar?
Geliyorlar.
Biçirler. Bak.
Öyle de olmuyor, olmuyor ya.
Çevir. Bakar mısınız? Şimdi size göstereyim. Biraz önce yaptım ya. Bakın. Şu şekilde. Yani dudak şeklinde oluyor. Çok güzel. Bu şekilde çocuklarımızın beslenmesine katlayarak. Enes çok seviyor böyle. Mesela bunun arasını açıyorlar. Sarelle falan koyuyor çocuklar. Böyle küçük küçük böyle dudaklar oluyor. Ama bakar mısınız? Botoks yaptırdık. Böyle. Bundan biraz şimdi çocuklara altı kısık mı onun? Çayımız hazır. Buyurun gelin. Böyle inanır mısınız bunda hiçbir şekilde bayatlamayan sirkenin nedeni falan o. Çok da güzel oluyor. Çok da güzel oluyor. Kader.
Hı hı.
Baban görünüyor mu?
Görünüyor.
Yaklaştır şunu buraya Aslı. Şekilli şekilli dudak yaptım ya. Pişilerimizi de göster kızım. Bak var ya, evlenince şu kelimeyi demeyecekler.
Heh.
Hastalıkta ve sağlıkta. Ne oluyor o zaman?
Ne oluyor?
Böyle her şeyde. <laughs>
Ya öncedenki sözler tamam öyle değil de.
He.
Şimdiki sözler <laughs>
Bir yastıkta kocayın diyor ya mesela.
yalan.
Artık yastık yok ki. <laughs> Bir tane.
<laughs>
Ha, bir tane adam var ya tırda şey biriyle konuşuyor, bir kadınla konuşuyor. 3 ay önce evlendim diyor. Adam da bir yastık olun falan diyor ya.
He.
Ay gözükmüyorsunuz. Çok ışık geliyor ya.
Şöyle gelebilirsin. Burayı çek, babanın elini çek.
Elini mi?
Annem biraz pişilerimizi göster. Yaptığımız pişileri. Evet, akşam akşam anamın canı pişi istedi de dudak yapıyoruz değil mi Aslı? Ne dudağı?
Ne da dil verdi.
Aa, şey yazalım mı?
Ha.
Botokslu pişilerimiz.
Sen bilirsin.
Başla. Ne dersin? Hamurum durdukça daha da güzel oldu. Evet. Aha. Şimdi içlilerimizi size yeter mi anneciğim o?
Yeter.
Ben artık içli yapacağım.
Aslı gel buraya göster. Şöyle açıyorum. Ben görünüyor muyum aşkım?
Elin gözüküyor.
Tamam, elimi göster zaten. Şöyle hep yağla yaptık farkındaysanız. Şurada lor aldım.
He, biraz daha yüksekten çekeyim de.
Evet, öyle yap kızım. Şimdi buraya yap. Heh. Böyle bol peynirli. Bir sürü para verdik. Bol peynirli olsun. Şöyle yapıyoruz. Bakın şöyle yaptım. Çok güzel. Tamam aşkım benim.
Durdurayım mı?
Aha. Tekrar yeni gelenlere söylüyorum. Burası Karadeniz Zonguldak Ereğli. Ben Karslıyım. 44 yaşındayım. 2 tane çocuğum var. Geri dönüşüm işi yapıyorum. Eşim de Karabüklü. Demir Çelik Fabrikası'nın neresinde çalışıyor Ufuk?
Hı, müsaitim ben.
Müteahhitinde çalışıyor. Ondan sonra çalışıyoruz. Vloglarımız aslında köy vlogları, böyle hayatımız doğal. Çok fazla doğalız. Böyle ondan sonra 11. Teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Beğenilerinizi atarsanız daha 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 mutlu olurum. Öyle. Yoğurun, sabah kalkın hemen anında Ufuk. Az duralım aşkım istersen. Sofra da yerde beni bekliyor.
Aşkım.
Efendim.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Söylemem.
Hani lor diye kullanıyorsun ama hani tuz koyduk ya.
Heh. Ehe.
Şahane bir
Ama tuz katılır, bu tuzsuz oluyor.
yok ama şahane şahane bir tadı olmuş yani.
Yoksa lor.
Anlatmaya gerek yok. Yemen lazım.
Bir de gerçekten o kadar güzel bir hamur var ki yani çiğ, ne bileyim, korkmayın, suyuyla yapın. Gerçekten yoğurdun suyuyla yapın. Bu arada ben ılık su kullanıyorum. Mayamı bir gün önceden çıkartıyorum. Hep hamurlarımı öyle yoğururum. Ben peteğin üzerine koydum ve şunu ikiye bölerim artık. Şeyi, heh. Çok güzel oluyor ya. Gerçekten güzel oldu. Açtın mı Ufuk? Sen şeyi, kamerayı.
Evet.
Ben niye devamlı sana bunu söylüyorum? Bu arada yağ hiç sıçramadı. Nedenini tekrar söylüyorum. Çünkü ben unlamıyorum. Fark ediyorsanızsa yağla sürerek yaptığım için hiç sıçramıyor. Değil mi Ufuk? Hiç aygaz falan hiç batmadı gerçekten.
Aynen.
Evet, bu şekilde. Bunlar da benim botoks dudaklı kişilerimiz.
Aha, evet, son. Ne kadar bereketliymiş. Vallahi. Dediğim gibi hamurumuz çok yumuşak olacak. Göstermiştim size. Böyle. Yani elinizde toparlamanız için hani diyelim ki birazcık cıvık oldu ya diyelim. Şey yapacaksınız. Üzerinize şöyle bir elinize alın birazcık yağ. Toparlayın, kapatın. Hamurunuzu mayalansın. Öyle söyleyeyim. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Gerçekten. Ah, şimdi ben bundan üst kata da göndereceğim. Enes geldi, ne dedi Ufuk direkt? Ben sade istiyorum dedi, değil mi?
Evet.
Ben ne dedim? Benim uşaklarım böyle. Ufuk.
Kapatır mısın?
Gösterir misin aşkım? Ha bak artık bitti ve kapat. Bir göstersen aşkım. Şunu da ben yiyeyim. Her şey güzel olmuş. Şu yağ dursun. Şunu 2 dakika yıkayacağım. Şunu yıkayacağım. Şunu yıkayacağım. Elimi yıkayayım. Sonra kapanış yapayım.
Gel. Çay var, poğaça var.
Oh.
Pardon, çay var, pişi var. <laughs> Evet.
Poğaçalara benziyor değil mi? Tadı lezzetli. Bohça gibi tadıyor. Çok güzel. Gerçekten lezzetli.
Çay var, pişi var.
Evet. Heh.
Daha ne gerek?
Şükürler olsun. Kısırımız da var.
Oo.
Enes, Aslı yine kısır. Aslı 2 günde bir kısır yaptırıyor. Ne olacak benim bu halim bilemiyorum. Yani gerçekten. Of. Ver bakalım, karşıma geç. Karşıma geç. Dur dur. Dur dur karşıma geç. Dur dur. Bak şöyle biraz olsun.
Ha, 2 dakika temizlik yaptı.
Evet.
Ha, toplamadan rahat edemeyeceksin yani. Oturamayacaksın.
Bak şunu buzdolabı poşetine koyacağım canım.
Tamam.
Çeçili koyalım. Ben çeçille yiyeceğim.
Burada mı yiyeceğiz?
Benim hayatım bu.
İçeride mi yiyelim?
Burada yiyelim.
Tamam.
Pazar günü çok bir şey olmuyor.
Tamam.
Benim hayatım böyle. Ben böyle yemeği içmeyi çok seviyorum. Daha bir huzur, mutluluk buluyorum. Hoşuma gidiyor. Ayağımı uzatıyorum. Yerde yediğim zaman sırtıma sandalye, yastıklarımı koyabiliyorum. Çayımı daha rahat içebiliyorum. Evet, kısırımız da var burada ama kısırımız da çok güzel olmuş. Böyle şimdi size ben hele bakın kim gelmiş. Çok maaşı az kaldı. Benim erim gelmiş. Gören bana kaşına getirmiş. Bu hepsini getireceğim değil mi maaşın?
Yok aşkım, çeyreğini getireceğim.
He?
Çeyreğini.
Bakın çok güzel oldu. Bunlar Ufuk yakınlaştır. Yakınlaştır aşkısı. Yakınlaştır. Ufuk yakınlaştırmana bayılıyorum. Şöyle de yapabilirdin. Bunlar peynirli biliyorsunuz. Altta çeçil koyacağım arasına. Yani tel peynir. Biz Kars çeçil değiliz. Bu da botokslu pişilerimiz. Başlığa da ben annemlere de göndereceğim. Ama şöyle size bir tane açayım. Çok güzel olmuş peynirli. Bakın çok güzel. Böyle bu şekilde. Evet. Ne yapıyoruz? Nurten ve Ufuk'un hayatında kalın. Aboneler olmayı unutmayın. Beğeniler atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Yoruldum. Tamam, bu kadar. Kelime üretemiyorum artık. Hoşçakalın.